Anadolu İmam Hatip Liseleri ve ortaokulları arasında düzenlenen Genç Muhafızlar Hafızlık Yarışması'nın Türkiye finali Erzurum'da yapıldı. Atatürk Üniversitesi'ndeki Nene Hatun Kültür ve Gösteri Merkezi'nde gerçekleştirilen finale katılan 16 ilin bölge birincisi öğrencileri Kur'an-ı Kerim'i en güzel şekilde okumak için yarıştı.
ولو أن قرآنا سيرت به الجبال أو تحل قريبا حتى
يبطش بالذي هو عدو لهما قال يا موسى
Yarışmanın jürisinde Diyanet İşleri Başkanlığı'ndan Mushafları İnceleme ve Kıraat Kurulu Başkanı Doktor Osman Şahin, Erzurum İl Müftüsü Doktor Rüstem Can, Kıraat Kurulu üyeleri Sedat Aydınlı, Osman İyişen Yürek ve Fatih Okumuş yer aldı. Vali Mustafa Çiftçi programda yaptığı konuşmada hafızlara yarışmada başarı diledi. Hafızlığın zor olduğunu ve sabır gerektirdiğini ifade eden Çiftçi şöyle konuştu.
Ben bütün misafirlerimize, bütün yarışmaya katılan hafızlık özel bir eğitim olduğunu hepimiz biliyoruz. Zor, meşakkatli bir eğitim, sabır gerektiren bir eğitim. Kur'an-ı Kerim'in bugüne kadar bir harfinin bile değişmeden gelmesinde iki amil var biliyorsunuz. Bunlardan birincisi Kur'an-ı Kerim'in yazılması, bir mushaf haline getirilmesi ve günümüze kadar da bu şekilde değişmeden günümüze intikal etmesi. İkincisi de Kur'an-ı Kerim'in yine mucize olmasının bir sonucu olarak hafızlar tarafından ezberlenmesi, günümüze kadar yine hafızlar kanalıyla günümüze intikal etmesi, herhangi bir değişikliğe uğramadan Cenab-ı Hak üzerine almış olduğu bu görevi hem Kur'an-ı Kerim'in mushaf olarak günümüze kadar gelmesi hem de hafızların kanalıyla bu mucize gerçekleşmiş oluyor. Hafız olmak belki bir ömür boyu çalışmayı, çabalamayı, o emaneti muhafaza etmeyi gerektiriyor. Bunun için daha zor bir sorumlulukları var. Zaten hafız olmak aynı zamanda hadimül Kur'an olmak, hamilül Kur'an olmak bir sorumluluğu da beraberinde getiriyor. Kur'an-ı Kerim'i ezberlemek, Kur'an-ı Kerim'in manasını öğrenmek, onu hayata aktarmak da bu sorumluluğun bir gereği olarak karşımıza çıkıyor.
من بعدهم إلا قليلا وكنا نحن الوارثين. وما أوتيتم من شيء فمتاع الحياة الدنيا.